Aslında kanser hastalığı dediğimiz zaman her ne kadar tek bir hastalıkmış gibi e, gözükse de yüz elliden fazla ana başlık ve bunların da alt başlıklarının olduğunu bilmek önemli. Bu ne anlama geliyor? Yani kanser hastalığı aslında tek bir hastalık değildir. Tek bir tedavi yöntemi yoktur. Herkes de aynı şekilde seyretmez. Aslında yüzde elli, yani kanserin, kanser vakalarının yüzde ellisini biz tedbir alarak engelleyebiliyoruz. Buna bakacak olursak bir kere ultraviyole ışınları, bunlardan kaçınarak, e, sigara ki önemli bir kanserojen madde, biliyoruz ki tüm kanser hastalıklarının yüzde yirmisinin sebebi tek başına tütün ve tütün mamülleri kaynaklı. Dolayısıyla sigaradan uzak durarak, alkol azaltarak, e, birçok bakteriyel ve virüs enfeksiyonları da işte hepatit B, C gibi, e, H I V virüsü, H P V virüsü gibi, e, ve Helicobacter pylori gibi birçok virüs ve bakteriler de, e, kansere sebebiyet verebilir. Hijyene dikkat ederek, e, yine obezite önemli bir kanser sebebi. Yağ dokusundan birçok kimyasal, kanserojen kimyasal sentezlenebiliyor. İdeal kiloyu idame ettirerek ve düzenli fiziksel aktivitede bulunarak, e, tarım ilacı, böcek ilacı, e, gibi kimyasal maddelerden uzak durarak kanser hastalığına yakalanma riskimizi yüzde elli azaltabiliriz. Dolayısıyla, e, hani kanser hastalığı, e, bir kader değil, önlenebilir bir hastalık. E, bunlara dikkat ederek kanser hastalığını önleyebiliriz. E, konusunda uzmanlaşmış, özellikle kanser hastalarıyla ilgilenen, e, birimler tarafından, e, ortak konseylerde konuşularak gerektiği zaman da işte radyoterapi, gerektiği zaman cerrahi, gerektiği zaman ilaç tedavileriyle birlikte bu hastalar tedavi edilebiliyor. Ee, şunu bilmemiz gerekiyor ki son yıllarda ilaç teknolojisinde, e, olan gelişmelerle hem, e, kanser hastalığının erken evrede yakalanmış kanser hastalığının nüksünde E, nüks miktarlarında önemli azalmalar olmuştur. Aynı zamanda da e, kişiye özel tedavilerle birlikte, kişiye ve tümöre özel tedavilerle birlikte metastatik hastalıkta da, yani bulunduğu organdan başka bir organa sıçramış hastalıkta da önemli sağ kalım avantajları sağlanmıştır. Dolayısıyla kanserden e, kaçınmak gerekiyor, korunmak gerekiyor. Ama kanser hastalığına yakalandığımız zaman da bundan korkmamalıyız. E, kanser tedavi edilebilir bir hastalıktır. Özellikle erken dönemde yakalandığı zaman tedavi edilebilir bir hastalıktır. E, bugüne kadar neler yaptık? Bugüne kadar dört tane uluslararası kongre düzenledik. E, birçok klinik çalışmaya imza attık. Bu e, Kanam çatısı altında birçok TÜBİTAK projesi e, gerçekleştirildi. Yeni ilaç çalışmaları yapıldı. E, tabii dünyada en sık görülen kanser hastalığı e, meme kanseri e, haline geldi artık. Kadınlarda da en sık görülen kanser meme kanseri. Her sekiz kadından biri yaşamı boyunca meme kanseri olma riskiyle karşı karşıya. E, hastalık en sık görülen kanser olması sebebiyle e, burada etkin tarama yöntemlerinin olduğunu ve erken tanıyla hastalıktan tamamıyla e, kurtulmanın, e, tamamıyla şifaya kavuşmanın mümkün olduğunu biliyoruz. Yine e, Fatma Hanım bizim hastalarımızdan, e, kendisi de e, başından böyle bir hastalık geçti. E, meme kanseri e, oldu. Şu anda yedinci yılında.
Hı hı. Emm, tanı koymadan önce kendi kendime düzenli olarak meme muayenesi yapıyordum her ay. Ben o şekilde fark ettim. Eee, fark ettikten sonra hemen genel cerrahiye gittim, muayene oldum. Ultrason, bir takım tetkikler yapıldı. Hızlı bir şekilde bir hafta içerisinde tanım konuldu. Ameliyat oldum. Ameliyattan sonra onkolojiye sevk edildim. Onkolojideki hocalar sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Eee, dört kürden oluşan bir kemoterapi, ardından radyoterapi tedavisi gördüm. Eee, kemoterapi ile radyoterapi alırken az bir sıkıntı yaşadım ama geçici olduğunu biliyordum. Artı e, buradaki eğitim hemşirelerin, buradaki hocalarımızın desteğiyle çok fazla sıkıntı yaşamadan onu sorunsuz bir şekilde atlattım. Şu anda yedinci yılımdayım. E, hastalık tanısı koymadan önceki halimden kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. Yani ben kanser hastasıyım, meme kanseriyim bile diyemiyorum. E, şu anda gayet iyiyim. Kontrollerime düzenli olarak geliyorum. Bir problemim yok. Ee, hani hep derler ya, kanser olmaktan korkma, geç kalmaktan kork diye. Onun için o tanı sürecinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet, biyopsi yapıldı ama çok ağrılı bir işlem değil sonuçta. Küçücük bir saç teli kadar bir iğne giriyor ve birkaç saniyelik bir şey, dakika bile değil.
E, patoloji süreci işte bir on beş yirmi gün sürüyor. Hani böyle çok sıkıntılı değil aslına bakarsanız.
Peki hani aldığınız tedavilere baktığınız zaman yani bir kemoterapi ve radyoterapi süreci geçirdiniz. Bunlar korkulacak tedaviler miydi?
Bence değil. Ee, yani kemoterapi aldığım ilk üç gün e, sıvı alımı yetersiz olduğu için o da biraz sıkıntı yaşıyordum. Hani onu başarabilmiş olsaydım belki o kadar sıkıntı da yaşamayacaktım.